Evet arkadaşlar, size bugün e, Vestel Android T V'lerde, Sony Android T V'lerde ve diğer Android T V'lerde yaşanan en büyük sorunlardan bir tanesi olan Netflix'in kapanması, açılmaması, e, devamlı kasıyor olması, e, yayın sırasında donuyor olmasından kaynaklı arızayı arkadaşlar nasıl çözeriz onu anlatacağım. Bunun için önce tabii bir televizyonumuzu açalım. Ben oradan size bazı yönt-, e, yollar göstereceğim arkadaşlar. O yol üzerinden e, yapabilirsiniz. E, eğer e, zaten Netflix uygulaması arkadaşlar kaldırabiliyorsanız kaldırıp yeniden yükleyerek de bu problemi, bu problemi çözebilirsiniz. Fakat e, bazı T V'lerde arkadaşlar sisteme dahil geliyor. E, Android e, Netflix uygulaması Android T V'lerde. E, bu e, uygulamayı kaldıramıyorsunuz. Ne yapacaksınız arkadaşlar? E, nasıl düzelteceksiniz onu anlatacağım. Şimdi bunun için önce bir uygulamalara girelim. E, ev kumandanın home tuşuyla girdik arkadaşlar Android bölümüne. Şimdi benim bazen internetim geç gelebiliyor. Biraz bekleyelim. Alt tarafa uygulamalara geleceğim. Bakın burada sağa doğru gittiğiniz zaman tekrar bastım. Tekrar sağa doğru gideceğim. Evet, buradan ana menümüz geldi. Altta girdim. Sağ tarafta Netflix uygulamasına doğru gideceğim. Evet, Netflix uygulaması burada arkadaşlar. Bu uygulama sistemin kendinde geliyor. Ee, sonradan yüklemedim. Bazı T V'lerde arkadaşlar sisteme dahil şekilde geliyor. Sisteme dahil olan şekilde arkadaşlar geldiğinde onu kaldıramazsınız arkadaşlar. Ee, bunun için bunu e, ayarlar menüsüne geleceğiz. Ayarlar menüsünden e, burada uygulamalar bölümüne, bölümüne geleceğiz. Uygulama bölümüne de giriyoruz. Bakın burada indirilen uygulamalar arkadaşlar sizin sonradan indirdiğiniz uygulamalar ve de sistem uygulamaları var. Sisteme dahil geldiği için arkadaşlar sistem uygulamaları altında yer alıyor. Tekrar girelim uygulamalara. Bakın sistem uygulamalarına geliyorum. Sağa doğru ilerlediğiniz zaman Netflix uygulamasını orada göreceksiniz. Biraz daha gidelim. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bakın Netflix uygulaması burada. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladığımız zaman önce bir durdurmayı zorla yapıyoruz. Önce sistemi bir durduruyoruz. Arkadaşlar ondan sonra e, verileri temizle ve ön belleği temizle yaparak tüm verileri sıfırlamış olacağız. Durdurmayı zorla yaptım. Tamam diyorum. Ondan sonra arkadaşlar bir altta verileri temizle diyorum. Orada tamam diyoruz. Ön bellek zaten otomatikman temizlendi arkadaşlar. Varsayılanları da temizliyorum. Tüm varsayılanları da temizledim arkadaşlar. Artık e, ilk kurulduğu haline geldi. Tabi ister istemez e, bu verileri sildiğimiz zaman cihaz e, uygulama e, güncellemesi arkadaşlar e, olmuyor. Tekrar bir güncellememiz gerekecek uygulamayı. Dediğim gibi tamam, verileri temizledik zaten.
Tekrar şimdi arkadaşlar Google Play Store'a geleceğim. Bakın buradan, burada uygulamalar da yoktu zaten. Tekrar buradan Google Play Store'a geleceğim. Tıkladım. Tabi burada e, arkadaşlar bildiğiniz gibi hesabınızın açık olması lazım. Üst tarafta arama bölümüne geliyorum. Buraya Netflix yazacağım. Netflix yazalım. Tekrar aramamızı yapalım. Bakın en başta geldi. Ona tıklıyorum. Ee, daha önce durdurmaya zorla dediğim için arkadaşlar durdurmuştu. Şimdi tekrar aktif hale getirdim. Zaten aç ve güncelle çıktı. Güncellememizi yapacağız. Burada uygulama izinlerini istedi. Onu da veriyoruz. Ee, tüm güncellemeleri silmiştik daha önce. Fabrika ayarlarından gelen yazılıma dönmüştük. Bu şekilde güncelleme yaparak arkadaşlar güncel yazılıma dönmüş oluyoruz. Bekleyelim. İşlemini bitirsin. Ondan sonra işlemimiz tamamdır arkadaşlar.
Buradan arkadaşlar kendi hesabınıza girerek e, işleminizi bitirmiş oluyorsunuz. Basit bir işlem, dediğim gibi e, kasan, donan, çalışmayan Netflix uygulamasını arkadaşlar bu şekilde e, güncellemelerini sildik. Tekrar güncellemelerini yaparak, tekrar kurarak aktif hale getirdik. E, basit bir işlem. Benim gösterdiğim şekilde siz de dikkat ederseniz arkadaşlar e, probleminizi çözebilirsiniz. E, bir sorunla karşılaşırsanız lütfen bana yorumlardan yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Bu arada kanalıma abone olmayı, destek olmayı, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. İyi günler diliyorum.